Kubbetü Sahra, ona yalvarıyorum. Canım Aksa, bir tebessüm et, melalim kalmasın. Kurtuluştan bir haber ver, dertli halim kalmasın. Mermiler senden sapıp geçsin yürekten razıyım. Can dayanmaz, sensiz olmak ihtimalim kalmasın. İnkisarın var iken şad olmamız mümkün değil. Gözyaşım silsin, süpürsün, ta vebalim kalmasın. Tut yakamdan, gel hamiyet kıl hesabım burada sor. Sor ki mahşer zor geçittendir, hesabım kalmaz. Evet, herkes bunun hesabını verecek. Secdegâhı enbiyamız çiğnenirken suskunum. İktidarım tarumar olsun, mecalim kalmasın. Gafletim bitmez, tükenmez, boş hayalden bezginim. Al elimden ya ilahi ham hayal. Ham hayalim kalmasın. Beyt-i Makdis kıblegâhın ilkidir, emsali yok. Kabe'den bir başka emsal, imtisalim kalmasın. Beyt-i Aksa zar ederken boş lafın pabendiyim, beynim aksın, dil kesilsin, kıylu kalim kalmasın. Bir huzurum zulmelinden, gözyaşım dinmez akar. Ya ilahi, bir Ömer gönder, mezalim kalmasın. Bir huzurum zulmelinden gözyaşım durmaz akar. Ya ilahi, bir Ömer gönder, mezalim kalmasın. Kulluğundan tart mı ettir, ettin? Ağlayan Yasin kulun, merhamet kıl, bir kalem çek, su-i halim kalmasın.